Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim paralarımı, değişik paralarımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk değişik param bu. Dur, kamera çok oynamasın. Şöyle netlesin. Ha. yirmi beş lira. Arkadaşlar günümüzde yirmi beş kuruş diye geçiyor ama bunun gerçek adı yani yirmi beş lira. Ama bu yirmi beş kuruş. bin dokuz yüz seksen altıdan kalma bir paramız. Çok kalın, değişik ama hafif abi. Çok hafif. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Hemen paramızı yerine bırakalım. Ve diğerki paramıza geçelim. Diğerki paramız arkadaşlar burada. Bunun neyi böyle diyeceksiniz? Tabii ki de bunun arkasını çevirdiğimizde yüzüncü yıl parası arkadaşlar, büyük. Hemen okuyayım sizlere. Türkiye Cumhuriyeti Büyük Taarruz'un yüzüncü yılı parası. yüzüncü yıl parası arkadaşlar. Bu da çok değerli bir para. Bu türde bir sürü paralar var. Arkadaşlar benim sınıf arkadaşlarımdan veya benim başka arkadaşlarımdan bazılarının elinde bu, bunun gibi eski başka ülkelerden olan paralar varsa ben takas ediyorum. Yani o yüzden bana getirebilirler. Arkadaşlar okulda diyorum tabii yani. Böyle göstereyim. Hemen diğer paramıza geçiyorum. Azıcık hızlı geçiyorum çünkü şu anda saat gecenin biri. Burada arkadaşlar bin dokuz yüz doksan beşten kalma on bin lira var. on bin lira abi. Şu bunun ne kadar günümüzde ne kadar olduğunu bilmiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. on bin lira çok kirli arkadaşlar. Abi bir bunun kalınlığına bakın, bir de iki bin yirmi beş bir T L'lerin kalınlığına bakın. Ben bir şey demiyorum abi, geçiyorum. Sıradaki paramız elli kuruş arkadaşlar. Burada yeni kuruş yazıyor. Ben bunun videosunu çekmiştim ve o videoda elli, elli kuruş yeni kuruş iki bin üç beş demişim. iki bin üç beş ne? Hızlı çekmiştim o videoyu azıcık. iki bin beşten kalma arkadaşlar. Yeni elli kuruşumuz. Türk parası arkadaşlar. Sonda da böyle bir paramız var. Şöyle bir para arkadaşlar. Azıcık değişik bir para olduğu için parmağımla tutuyorum burasını. Gösterdiğim arkadaşlarım bilir. Ne parasıymış? İtalyan mı? Yani İtalyan parası. Böyle bir para. Ve arkadaşlar bunlar bendeki paraların bazıları arkadaşlar. Bu son olarak bir de bu var. iki bin yirmi üç on kuruş abi. Çok böyle ince. on kuruş arkadaşlar. iki bin yirmi üç olanı da iki bin yirmi üçü de okutabilirsem sizlere yaşayacağım.
Abi hadi oku oku hadi oku değil de yani. Çok kötü gözüküyor. Ha şöyle. iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bundan bende üç tane var. Arkadaşlar kanalıma abone olup like, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıklı kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Tişörtüm de gözüktü burada kaykaylı. Kaykaylı tişört. <laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz. Sağlıklı kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar bu YouTube'a geri döndüm arkadaşlar. Ben yani ödevlerden, yazılara çalışmadan falan biliyorsunuz ki yazılı haftası. Video çekemedim. Video çeksem bile montajını yapamadım. Montajını yaptım aslında. O video yüklenene kadar veya montajı montajı aktarılana kadar falan ben telefonla boş duramadım. O yüzden e, uzun bir süre video yükleyemedim arkadaşlar. Ama gene de olsun. Şimdi geri döndüm ve videolarımı tekrardan yüklemeye devam edeceğim. Ben hiçbir şekilde video yüklemesem bile kanalımın abonesi iki yüz aboneye yaklaşıyor. yüz altmış abone oldum. Bunun için sizlere çok sizlerden çok teşekkür ederim arkadaşlar sizlere. Ee, yani video atmaya başladığım zaman abonem ne kadar çok yükseleceğini de yani şu anda bir düşünmüyorum değil yani <laughs> arkadaşlar. Ee, hedefimiz iki yüz abone arkadaşlar. Üç, yani iki yüz abone inşallah gelebilirim. O kadar çok kişi oluruz ki yani üç yüz abone hayal abi, hayal artık hayal. üç yüz abone benim için bir hayal arkadaşlar ama bunu gerçekleştirebilirsiniz umarım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıklı kalın. Kanalımda kalın. Hoşçakalın. Bay bay. YouTube'a geri döndüm arkadaşlar.